Dünya Ekonomik Forumu tarafından her yıl yayınlanan Kadın-Erkek Eşitliği Karnesinde, Türkiye aldığı düşük notla en fazla dikkat çeken ülkelerden biri. yüz otuz dört ülke içinde sondan dokuzuncuyuz. Ekonomik büyüklüğüyle dünyada on altıncı sırada olan Türkiye'nin, kadınların ekonomiye katılımında sondan dördüncü olduğunu biliyor muydunuz? Kadınların iş gücüne katılımı, dünya ortalamasının ve gelişmiş ekonomilerin çok gerisinde. Kadınlar bu durumu değiştirmek için çalışıyor. Bu süreci desteklemek amacıyla biz de bir adım attık. Kadınlara çalışma hayatına katılımda yaşadıkları zorlukları sorduk. Kadınların ekonomideki yeri aslında bir toplum meselesi. Çözümlerin kadınlar tarafından dile getirilmesine alışık olduğumuz bu konuda bir adım da erkeklerden geldi. Üyesi olmayı hedeflediğimiz Avrupa Birliği'nde her yüz kadından elli dokuzu çalışırken bu sayı Türkiye'de sadece yirmi iki.
Sabah dokuzda işbaşı yapıyorum. Altı buçuğa kadar yoğun bir şekilde, çok yorucu bir işim var zaten. Çalışırken çocuğuma bakacak hiç kimsem yoktu. Çünkü benim ailem benden uzaktaydı. Eşimin ailesi de bu konuda destek olmuyordu çünkü çalışmamı istemiyorlardı. Eşim de sağ olsun çok fazla yardımcı olmuyordu. Geçmişte bunları çok yaşadım. Bir kadın olarak çalışmak istiyorum, ayakta durmak istiyorum.
Çalışan kadınların ev ve iş sorumluluklarının dengelenmesi onların hayatlarını kolaylaştıracak, iş yaşamında önlerini açacaktır. Kreş imkanlarının gerek özel girişimlerle gerekse kamu ve belediyeler gibi kanallarla yaygınlaşması teşvik edilmelidir. Nüfusun yarısını oluşturan kadınların çalışma hayatlarına katılımı önündeki engelleri kaldıran bir ülkede hem tek tek fertler olarak hem de toplum olarak çok daha güçlenir, çok daha hızlı gelişiriz.
Ülkemizde her yüz işverenden altısı kadın. Gayrimenkullerin ise sadece yüzde dokuzu kadınlara ait.
Girişimci olmak istediğimde ailem ve çevrem beni cesaretlendirmedi, tam aksine şaşırttılar. İlk tepkiyi kendi şirketimden almıştım. Girişimci olmanın kolay bir şey olmadığını, bir şirketi yönetmenin de kolay bir şey olmadığını söylemişlerdi. Finansal kaynaklara erişmek çok zor. Çünkü teminatlar için eşinizden izin almak durumundasınız. Kadınların kendi işlerini kurmaları için önce cesarete, sonra da yönetimsel ve finansal teşvike ihtiyaçları var.
Toplum olarak kadınların eğitimine önem vermemiz şart. Neden eğitim? Eğitim özgüveni arttırıyor. Özgüven girişimciliği körüklüyor. Ülke olarak, kalkınma olarak girişimciliğe ihtiyacımız var. Kadınlarda girişimciliği arttırırsak bize daha da ivme kazandırır. Sormamız gereken bir nokta var. otuz altı milyon kişilik bir ülkede mi yaşamak istiyorsun? Yani sadece erkeklerin egemen olduğu veyahut da yetmiş iki milyon nüfuslu bir ülkede mi yaşamak istiyorsun? Özgüvenli kadınların yetiştiği yetmiş iki milyonluk bir ülkede yaşamak istiyorum.
Türkiye'de kadın C E O oranının gelişmiş ülkelerden iki kat fazla olması yüzümüzü güldürüyor. Öte yandan Türkiye'de kanun yapıcı, üst düzey yönetici ve müdürlerin yüzde onu kadın. Çalışan annelerin sadece yüzde on ikisi çocukları için bakım hizmeti alabiliyor.
Kariyer basamaklarında yükseldikçe kadınların görünürlüğü azalıyor. Kadınlar yönetim kademesinde yükselirken daha farklı zorluklarla karşılaşabiliyor. Kadınların görev ve rolleriyle ilgili toplumda önyargılar da olabiliyor. İş ve aile yaşamının dengelenmesine yardımcı mekanizmaların yeterince yaygın olmaması da bence durumu zorlaştıran unsurlardan bir tanesi. Zaten tüm bu nedenlerle kadın rol modellerimizin yeterli sayıda olmadığını düşünüyorum. Kadınların yeteneklerinden yararlanmak karar verici kişilerin önemli üzerinde durması gereken bir konu.
Türkiye'de büyük şirketlerin tepe noktalarında kadın yöneticilerin sayısı artıyor. Bu iyi bir gelişme olsa da yeterli değil. Bir şirket sadece erkeklerin bakış açısıyla alınan kararlarda ne kadar başarılı olabilir? Şirket orta ve üst kademe yönetiminde daha çok kadın olması, özellikle çocuğu olan kadın çalışanların desteklenmesi ve teşvik edilmesi gerekli.
Kadınlarımızın çalışma hayatına kazandırılmasıyla ilgili iki temel sorun var. Bunlardan birincisi kadının eğitimi. İkincisi ise kadınların sorumluluğunda görülen çocuk, yaşlı ve hasta bakım hizmetleridir. Eğitimle ilgili olarak İşkur aracılığıyla daha çok kadının meslek edindirme kursları yardımıyla meslek sahibi olmalarını sağlıyoruz. Çocuk ve yaşlı bakım hizmetlerinde ise maddi açıdan karşılanabilir olması ve yaygın şekilde sunumu için kamunun ve yerel yönetimlerin finansal ve kurumsal desteklerine ihtiyaç var.
Ayrıca bu konuda özel sektörün de kendi sorumluluklarını yerine getirmesini bekliyoruz. Kadınları çocuk mu, kariyer mi ikileminden kurtarmayı başarmalıyız.
Kadın istihdamındaki beş puan artış yoksulluğu yüzde on beş azaltıyor. Hal böyleyken çalışma çağındaki kadınların yüzde altmış ikisi, yani tam on iki milyon kadın ev işleriyle meşgul olduğu için iş gücüne katılamıyor. Bu oran erkekler için sıfır.
Evlenmeden önce babam okumama, evlendikten sonra da kocam çalışmama karşı çıktı. Ee, sadece ortaokulu bitirebildim. Çalışırsam evdeki görevlerimi ihmal edermişim. Erkeklerin bile bu kadar işsiz olduğu dönemde kadının iş bulması zormuş, hatta gereksizmiş. Çocuğum olmasaydı da işe girmem zor olurdu. Ortaokul mezunu bir kadın olarak muhtemelen geleceği olmayan, sigortasız bir işte çalışırdım. Kızımın benim gibi kocasına bağımlı yaşamasını istemiyorum.
Türkiye nüfusunun yarısından kadınlardan üretkenliğinden yararlanamıyor. Türkiye'nin kadın istihdamını, kadınların çalışmasını oranını en az iki katına çıkarması gerekiyor. Bunun için de yapılması gerekenler aslında bir, son yıllarda eğitimde, kadınların eğitimde özellikle iki binli yıllarda önemli bir adım atıldı. Bu buradaki seferberliğin sürdürülmesi şart. İkincisi, kadınların iş hayatına katılabilme, üretime katılabilmeleri için çocuklarını yollayacakları kamunun, okulların olması lazım. Acil bir şekilde bunun sağlanması gerekiyor diye düşünüyorum.
Yüksek öğrenim gören kadınların iş gücüne katılımı da yüksek. Eğitim düzeyi arttıkça kadınlar çalışma hayatına daha çok girmek istiyor. Bununla birlikte kadın işsizlik oranları erkeğinkinden çok daha fazla.
Üniversite üçüncü sınıf öğrencisiyim. Mezun olunca çalışmak, yeni şeyler öğrenmek, ekonomik özgürlüğümü kazanmak istiyorum. Annem ev hanımı. Onun yaşadığı zorlukları biliyorum. Bu yüzden kendi ayaklarım üzerinde durmalıyım. Hedefim, erkek kadın mesleği demeden çalışma hayatında kalıcı bir yer edinmektir.
Kökleri kız çocuğuna bebek, erkek çocuğuna araba almaktan başlayan ayrımcı süreçler, sonunda her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır anlayışıyla taçlandırılıyor. Kadını bu role hapsetmek bir ayrımcılıktır. Bu durumu değiştirmek için okul öncesi eğitimden başlayarak cinsiyetli bakışı üreten eğitim yapısı gözden geçirilmelidir.
Kadın erkek rolleri toplumsal ve kültürel faktörlerden etkileniyor. Yani bu roller kalıcı değil, değişime açık. Bunun en güzel örneklerinden biri spor. Bugün kadınlar sporun her dalında ter döküyor. Artık erkek sporu diye bir tanım yok. Ülke olarak takım ruhuyla hareket etmeli, kadınların da oyuna dahil olmasını desteklemeliyiz. Kadın erkek hep beraber bir üst lige çıkmayı hedeflemeliyiz.
Çalışan her yüz kadından elli sekizinin hiçbir sosyal güvencesi yok.
Şehirde hayatlar çok pahalı. Burada yaşama çok zor. Buraya köç yaptığı zaman bir sürü baktı durumlar kötü oldu, çalıştım. Kocam çalıştığı zaman o para bize az gelirdi. Ben de çalıştığım hep kocama veririm. Elim avucumda bir şey kalmaz. Çok çalışırım. Dört tane çocuklarım var. Hiç okumadım. İş bulduğu zaman çok zorluk çektim. Okumam yoktu, bir şeyim yoktu. Ne sigortam var ne de bir güvencem var. Evin yükü hep benim üstümde. İki vardiya çalışırım. Eve gelindiği zaman işler devam ediyor. Saat on ikiye kadar, bire kadar çalışırım evde. Kızım okusun, iyi meslek sahibi olsun çok isterim.
Üretmek, üretimde söz sahibi olmak, ürettiğinin karşılığını almak ve sosyal güvencesinin olduğunu bilmek insanları güçlendirir. Kayıt dışılık, güvencesizlik, düzensiz iş, cinsiyetçi iş bölümü ve cinsiyet ayrımcı politikalar kadınlar için ciddi sorunlardır. Bu sorunlara devlet, işçi sendikaları ve işveren örgütleriyle birlikte çözüm üretmeli, karar mekanizmalarına katılımını teşvik etmeliyiz. Kadınların dünyayı değiştirme gücüne sahip olduğuna inanmalıyız.
Her yüz milletvekilinden yalnızca dokuzu kadın. Bu oranla yüz seksen bir ülke içinde yüz beşinci sıradayız. Her yüz belediye başkanından yalnızca biri, her bin muhtardan sadece ikisi kadın.
Kadın istihdamının bu kadar düşük olduğu, kamuda üst düzey yönetimde bu kadar az kadının olduğu bir ülkede siyasette kadın temsilinin bu kadar düşük olması da bir tesadüf değil elbette. Kadın siyasetçi adayı düşünüldüğünde kadınların kaliteli olup olmadığı soru olarak akıllara geliyor. Oysa bugün biliyoruz ki e, meclisteki erkek adaylar ve erkek milletvekilleri düşünülürken onların nitelikleri hiç düşünülmüyor. Sadece hiyerarşideki yerlerinin ne kadar lidere yakın olduğu en önemli özellik oluyor. Bunun üzerine bir de siyasi hayatın erkek egemen görüntüsünü eklerseniz kadınların siyasal yapıya nüfuzu iyice zorlaşıyor.
Eğitimden başlayarak çalışma yaşamında, ekonomide ve özellikle siyasette kadınların katılımlarının artırması gerekir. Kadınların siyasete etkinliğini artırması güveni artıracaktır. Siyasete hoşgörüyü geliştirecektir. Siyasete diyaloğu getirecektir ve kaliteyi yükseltecektir. Siyasi partiler yasasında, parlamentoda, partilerin tüzüklerinde bu yolu açabilecek değişimlerin yapılması lazım. Kadınların parlamentodaki katkılarını, temsilini en az yüzde otuzlara çıkarması lazım. Yönetim üst kademelerinde ve parlamentoda hakça temsil edilmeleri için gerekli fırsat ve olanak kadınlara mutlaka sağlanmalıdır.
Kadınlar çalışmak, siyaset yapmak konusunda erkeklerden farklı engellerle karşılaşıyor. Onun için bir süre hiç gocunmadan bunun adına ister kota deyin, ister pozitif ayrımcılık deyin, kadının yönetime katılmasını özel olarak desteklemek gerekiyor.
Yetişkin on kadından ikisi okuma yazma bilmiyor. Çalışan yüz kadından kırk ikisi tarım sektöründe ve neredeyse tamamı hiç ücret almıyor.
Hem tarlada hem evde çalışıyorum ama emeğimin karşılığını alamıyorum. Çalışıyorum ama para kazanamıyorum. Birikimim yok. Fedakarlık yapan hep kadın oluyor. Keşke okuyabilseydim. Eğitimim olmadığı için çocuklarıma yeterince yardımcı olamıyorum. Yavrularım okusun istiyorum. Hiç kimseye muhtaç olmasınlar istiyorum.
Sinemada dizi de ekip çalışmasına dayanıyor. Bu ekibin içinde kadın erkek birlikte emek sarf ediyoruz. Kadınlar köyde de kentte de üretiyor. Ama çoğu zor koşullarda çalışıyor ve emeğinin karşılığını alamıyorlar. Kadın erkek kağıt üzerinde eşit olsa da hayatın içinde maalesef öyle olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bir oyuncu olarak bu eşitsizliğe dikkat çekmeyi önemsiyorum. Kadınlarımızın emeğinin karşılığını alması, sosyal güvencelerinin olması daha adil ve gelişmiş bir toplum için şarttır.
Bir kadın düşünün. Eğitimini tamamlayamıyor. Erken yaşta evlenip çocuk büyütüyor. Çalışmak istediğinde vasıf gerektiren hiçbir işe giremiyor. Ve bir ömür böyle geçiyor. Bunun içindir ki Türkiye, sayısız sanatçı, sporcu, siyasetçi, bilim ve iş kadınıyla hiç tanışamıyor.
Oysaki eğitime erişen ve çalışma hayatında fırsatlardan eşit yararlanan kadınlar hem kendilerini hem de toplumu güçlendiriyor. Türkiye ancak tüm kadınların potansiyelini harekete geçirdiği zaman gelişmiş bir ülke olacak. Bunun için köklü ve kalıcı bir değişime ihtiyacımız var. Ve bunu kadın erkek birlikte başarabiliriz. Tek kanatla geleceğe uçamayız.